Well, it's sad, and I often think about it as Turkish Islam, but maybe it's Hizmet.
Bazen bunun Türk Müslümanlığı olduğunu düşünüyorum ama belki de doğru tanımı hizmettir. Bir nevi misafirperverlik anlayışı.
There's a kind of hospitality. There's a great,
Belki de İbrahimi gelenekten kaynaklanan bir anlayışla Hazreti İbrahim gibi evini dünyanın her yerinden gelen insanlara açmak.
maybe growing out of the Abrahamic traditions of that tent, Abraham's tent that's open on all the sides to all the peoples of the world.
Gülen hareketinin de bu anlayışı hayata geçirdiğini hissediyorum.
It seems to me that the Gulen movement practices that. My name is Bud Friend Jones.
İsmim Bud Friend Jones. Chicago şehri Crystal Lake semtinin 1.
I'm the senior minister at the First Congregational Church of Crystal Lake, which is a suburb of Chicago.
Congregational Kilisesi'nde papazım. 2006'dan beri bu kilisede görevliyim.
I've been there since 2006, and I've been an ordained minister in the United Church of Christ for 43 years.
43 yıldır United Church of Christ Kilisesi'nde atanmış bir papazım. Hizmet hareketine baktığımızda esrarengiz bir beceri sayesinde manevi duygulardan ilham alan insanların dünya çapına yaydığı bir ağ görüyoruz.
One would have to say, through an uncanny ability to build global
Bunları konuşup diyalog kurabilmek için farklı geleneklerden gelen insanları bir araya getirmeye çalışıyor.
network, spiritually motivated people to bring people of different traditions into dialogue with each other, into conversation with each other about things that really matter, not about necessarily a practical decision of where to put this or that, or how to pay for this or that, but what does life mean, and how can we work together to make a better life for more people?
Bu ağ şunu nereye koymalıyız, bunun masrafını nasıl karşılamalıyız nevinden günlük pratik meselelere odaklanmıyor. Hayatın anlamı nedir? Daha fazla insanın daha güzel birer yaşam sürmesi adına birlikte nasıl iş yapabiliriz gibi hayatın içinde gerçekten önem arz eden meseleleri hedefliyor.
That seems to me to be at the heart of it.
Bana göre meselenin özünde de bu yatıyor.
The quality of the people that I see, men and women,
Gülen hareketinin boyasıyla boyanan kişilerde, kadın erkek hepsinde görülen karakter güzelliği, insanoğlunun özünde yatan iyiliğe şahitlik ediyor.
who've been touched by the Gulen movement, is just a testimony to the goodness of humankind.
Yaşadığımız dünyada bizi ümitsizliğe sevk edecek o kadar çok unsur var ki, nefret, partizanlık, siyaset, şiddet hepsi had safhada.
And we see so much that would cause us to despair today. We see so much hatred and partisanship and politics and violence. It's good to hear people who resist that and oppose that.
Buna karşı direnen, bunların karşısında duran insanların olduğunu görmek güzel bir şey.
Just the emphasis on, yeah, I guess, building community,
Toplu bilinç ve birliği oluşturmaya önem veriyorlar.
Martin Luther King Jr.'dan geriye kalan, yazmayı planladığı bir romana ait olan el yazması bazı dokümanlar var.
Martin Luther King Jr. left a manuscript of a novel that he had hoped to write. It was called The World House.
Romanın adı Dünya Evi'ydi.
And in that, the story was to be that all the peoples of the world inherited one house, and they all had to go and live in it together.
Yazmayı planladığı hikayede dünyadaki tüm insanlara miras olarak kalan tek bir ev vardı ve bütün insanlar gidip o evde birlikte yaşayacaklardı.
And they had been separated for generations, and they didn't know each other, but now they had to come together.
Nesillerdir birbirinden uzak kalan ve birbirini tanımayan bu insanlar şimdi bir arada bulunmak durumunda olacaklardı.
And so his story was to be how that is going to be. <clears throat> In a way, I think that's the gift of Fethullah Gülen, is that we are now living in a world house.
Hikayede bunu nasıl başaracaklarını ele alacaktı.
Like it or not, we're in a world house.
Sayın Fethullah Gülen'in sunmuş olduğu hediyenin de bir manada bu olduğunu düşünüyorum.
And so how can we learn to love and respect and understand and cooperate with each other?
Bizler de bugün dünya denilen bir evin içinde birlikte yaşıyoruz.
I often think about it as Turkish Islam, but maybe it's Hizmet.
İstesek de istemesek de aynı evi paylaşıyoruz.
There's a kind of hospitality.
Bu nedenle birbirimizi sevmeyi, saymayı, anlamayı ve birlik içinde çalışmayı nasıl öğrenmeliyiz?
There's a great, maybe growing out of the Abrahamic traditions of that tent, Abraham's tent that's open on all the sides to all the peoples of the world.
Bazen bunun Türk Müslümanlığı olduğunu düşünüyorum ama belki de doğru tanımı hizmettir.
It seems to me the Gulen movement practices that. I mean, they practice that in Japan with Shinto and Buddhists.
Bir nevi misafirperverlik anlayışı.
They practice that in Chicago with Orthodox and Jews.
Belki de İbrahimi gelenekten kaynaklanan bir anlayışla Hazreti İbrahim gibi evini dünyanın her yerinden gelen insanlara açmak.
They practice that in Salt Lake City with Mormons.
Gülen hareketinin de bu anlayışı hayata geçirdiğini hissediyorum.
So that sense of hospitality, that God's
Bunu Japonya'da Şintolar ve Budistlerle, Chicago'da Ortodoks ve Musevilerle birlikteyken, Salt Lake City'de Mormonlarla birlikteyken bizzat yaşıyorlar.
welcome is so big, so gracious, and so loving that there's a place for all of us at the table. That they mean that, and they really work to help us do that.
O misafirperver anlayış var.
I've wondered about my own involvement in interfaith dialogue, and particularly now with Muslims, not just with Muslims, but with all people of other faith traditions.
Allah'tan gelen her şey o kadar büyük, o kadar cömert ve o kadar sevgi dolu ki, soframızda her gelene bir yer var diyecek anlayış içindeler.
And I realized that I, like many, many people all over the world, grew up in a very narrow world where I only basically knew my own kind.
Ve onlar da bunu canı gönülden söylüyorlar ve yapıyorlar. Ve bizim de bunun farkına varmamız için ellerinden geleni de yapıyorlar.
I went to church, and I played with kids who went to church, and I went to school with kids who went to church, and we didn't get to know each other very well.
Dinler arası diyalog faaliyetleri konusunda şimdilerde de Müslümanlarla, hatta diğer birçok inançtan gelen insanlarla olan ilişkilerimi düşündüğümde fark ettim ki dünyadaki birçok insan gibi ben de yalnızca benim gibi olanları tanıdığım çok dar bir dünyada yetişmişim.
And outside of that, there's this incredibly wonderful, diverse world that I didn't know about. What about people of other faith traditions? We were also taught that people of other faiths, were lost and going to go to hell. I mean, if you didn't accept Jesus, that's too bad for you.
Kiliseye giderdim.
So my job was to try to convert you to my faith so you wouldn't go to hell.
Kiliseye giden çocuklarla oynardım. Kiliseye giden çocuklarla birlikte okula giderdim ve birbirimizi çok da iyi tanımazdık aslında.
If I loved you, I would try to save you. That's not very respectful of the traditions you come from, of your background, of what you've learned.
Bu fanusun dışındaysa benim tamamen bir haber olduğum, akıl almaz bir güzelliği ve çeşitliliği olan bir dünya vardı.
And so I've learned over time the wonders of dialogue.
Peki ya farklı dini geleneklerden gelen insanlar?
I mean, essentially to see that God's world is so much bigger than my world, and God lives through and expresses God's self through so many different means of expression.
Bize farklı dinden insanların yolunu kaybedenler oldukları ve sonunda cehenneme gidecekleri öğretilmişti. Eğer Hazreti İsa'yı kabul etmiyorsan durumun çok vahimdi.
Now, in Islam, there are Muslims who are very suspect Islam, of dialogue, of interfaith dialogue, even today.
Dolayısıyla benim görevim de sen cehenneme gitmeyesin diye senin inancını değiştirebilmek için mücadele etmekti.
I think, though I've heard many Muslims say we are moving toward a post-virgin universe, that's not true for everybody.
Eğer seni seviyorsam seni kurtarmaya çalışmalıydım. Bu anlayış senin içinde yetişmiş olduğun geleneklere, senin geçmişine, öğrendiklerine hiçbir şekilde saygı duymayan bir anlayış.
And there are many who would say, if you get involved in interfaith dialogue, you're really risking your soul and you're really betraying the faith. Well, Just want to tell you what's happening in Islam, what happens in Christianity.
Dolayısıyla zamanla diyaloğun harikalarını, esasen Allah'ın dünyasının bizimkinden çok daha geniş olduğunu, Allah'ın kendi varlığını birçok farklı yollarla ifade ediyor ve kendini gösteriyor olduğunu öğrenmiş oldum.
The same things happen. The more we get involved in interfaith dialogue, the more some Christians say, be careful, be wrong. You know, that those people are not right. It happens in every religion.
İslam dünyasında günümüzde dahi dinler arası diyaloğa büyük bir şüpheyle yaklaşan Müslümanlar var.
And so sometimes I think in order for there to be interfaith dialogue that's significant, we have to at the same time have intrafaith dialogue.
Her ne kadar din değiştirme olgusunun ötesine geçen bir dünyaya doğru yol alıyoruz diyen birçok Müslümanı görmüş olsam da bu herkes için geçerli değil.
We have to be talking to people in our own traditions, about our own texts and our own approaches. Hizmet and Gulen, certainly in the Google writings, for example, they're based in Islam.
Eğer dinler arası diyaloğa bulaşırsan kendi ruhunu kaybetme riski taşırsın ve inancına da ihanet etmiş olursun şeklindeki uyarılarda bulunan birçok insan da var.
They're not based in any vague universal religion. They're based in Islam. He quotes Quran, he quotes Hadith, he quotes Islamic tradition, stories, all of that.
Ayrıca şunu da belirtmeliyim ki bu yalnızca İslamiyet'e has bir şey de değil.
So he's having an internal dialogue at the same time he's talking to us, helping other Muslims to see that the
Aynı şey Hristiyanlıkta da oluyor. Bizler ne kadar dinler arası diyaloğun içine giriyorsak, bazı Hristiyanlar da bize o kadar aman dikkatli olun, o insanlar yanlış yolda diyorlar.
world is a lot bigger maybe than they thought. When the Niagara Foundation took a group from our church, and they did, they took a group of 18 from our church over to Turkey.
Kendi inanç ve geleneklerimizden insanlarla, kendi kutsal metinlerimizi, kendi yaklaşımlarımızla konuşabilmeliyiz.
They introduced us to this emphasis on education that's so important in Hizmet, in the movement.
Hizmet Hareketi ve Sayın Gülen kesinlikle İslamiyet'ten gelen bir temele dayanıyor.
We visited really fine science school.
Belli belirsiz herhangi bir evrensel dinden değil, temelini İslamiyet'ten alıyor.
We visited Fatih University. We visited elementary schools. We went to laboratories.
Kur'an'dan alıntı yapıyor, hadisten alıntı yapıyor, İslami gelenek ve menkıbelerden alıntı yapıyor.
It's a really fantastic and eye-opening visit. And I learned that they don't just have a few schools, but this is one of the primary emphasis of the movement, is the emphasis on education.
Hem kendi içinde bir muhasebe yapıyor, hem de aynı zamanda bizimle konuşuyor. Müslümanlara yaşadığımız dünyanın düşündüğümüzden çok daha geniş olduğunu anlamaları için rehberlik yapıyor.
And as I said earlier, the emphasis on education of the very best minds.
Niagara Vakfı, kilisemizden 18 kişilik bir grubu Türkiye gezisine götürdü ve o gezide bize hizmet hareketi için büyük bir önem taşıyan eğitim çalışmalarından söz ettiler.
I mean, they grew. There was clearly an emphasis on trying to get the very best minds into the school, and an emphasis on science and math and modernity, modern education, an emphasis on the education of girls as well as boys, so that women will have the same preparation as men do for the careers that lay ahead.
Çok güzel fen eğitimi veren okulları, Fatih Üniversitesi'ni, ilkokulları ziyaret ettik, laboratuvarları gezdik.
That's all wonderful.
Harika ve ufuk açıcı bir geziydi.
Hizmet works around the world to
Bunların yalnızca birkaç okuldan ibaret olmadığını, hizmet hareketinin temel çalışma alanlarından biri olduğunu, eğitime çok büyük önem verdiklerini öğrendim.
overcome poverty, and they do it in a very unique way, I think, in some ways, in a model way that could be emulated by others.
Daha önce de belirtmiş olduğum gibi en başarılı çocukların eğitimi üzerinde duruluyor ve fen, matematik ve modern bilimlere odaklı bir eğitim veriliyor.
By that I mean, they not only marshal resources, the Gulen movement certainly had access to money and influence, no question about that.
Ayrıca ileride kariyer seçimlerine daha hazırlıklı olmaları için erkek çocuklarının yanında kız çocuklarının da eğitimine önem veriliyor.
They're able to bring the money and the influence and the resources to bear on problems that are big and overwhelming.
Öte yandan hizmetin dünyadaki fakirliğin üstesinden gelme noktasında kendine has yöntemleriyle mücadele ettiğini düşünüyorum.
But they don't do it in a bureaucratic, necessarily a bureaucratic or standoffish way, like, here's the money, now go make it right.
Başkaları tarafından da örnek alınacak bir model mahiyetinde yöntemler bunlar.
They back it up with volunteers. That's Part of the movement service.
Demek istediğim, hizmet hareketi yapılan işlere kaynak sağlamanın yanı sıra bu parayı, kaynakları ve onlara olan hüsnü teveccühü gerçekten kayda değer olup altında ezilebilecek problemlerin üzerine gitmekte kullanıyor.
And so people will go. And so it's person to person, heart to heart, with the support of the resources of the movement. Doctors will go where there's a need for doctors.
Bunu da bürokratik, mesafeli ve soğuk bir şekilde alın şu parayı, düzeltin bakalım şu işleri diyerek yapmıyor.
I believe it's true that there's been family-to-family kinds of support given in Kurdish regions of Turkey, for example, and in other areas.
Yapılacak işleri gönüllüleriyle destekliyorlar.
Families that need, now, Mennonites sometimes do that. They'll do, in this country, they'll do, family will adopt a family.
Bu da hareketin bir parçası. Hizmet etmek. Yani insan, insanla birlikte oluyor.
And that makes a lot of sense. If you've got a family that's intact and managing well, good that they can connect with maybe a family that's a little bit challenged and needs some additional support.
Kalpler kalplere karşı oluyor ve sağlanan kaynaklarla da destekleniyor. Doktorlar doktora ihtiyaç duyulan yerlere gidiyor. Örneğin Türkiye'nin Kürt nüfusunun yoğun olduğu bölgelerde ve diğer bazı yerlerde kardeş aile şeklinde destekler bile söz konusu olabiliyor.
They can work together. Hizmet does that. So if there's I guess it's a social movement worldwide with resources that has a heart, and it's the heart.
Bildiğim kadarıyla bu ülkede de Mennonit mezhebinde bunu yapan insanlar olabiliyor.
And that's Turkish, isn't it? I mean, that's so Turkish. It's always from the heart. It's always from the heart. So I know there's a lot of suspicion.
Bir aile diğer bir aileye sahip çıkıyor.
There's suspicion in Turkey now because of all the conflict that's going on over there.
Eğer bir ailenin durumu gerçekten iyi ise bazı noktalarda sıkıntı çeken bir başka aileyle de bir kardeşlik bağı kurup ona ekstra destek sağlaması ne kadar güzel.
But I say, by their fruits, they are known. I mean, Jesus said, you know them by their fruits. And so what I see in Chicago is a deep, deep commitment to interfaith dialogue, always bringing together people of different faiths.
Hizmet de bunu yapıyor. Sanırım şöyle denilebilir. Dünyaya yayılan, belli kaynakları olan ve aynı zamanda bir kalp taşıyan sosyal bir hareket bu.
This worldwide movement to help people who are in desperate trouble. I see a commitment to excellence in education.
İş kalpte bitiyor.
What's wrong with that?
Bu bir Türk kavramı değil mi?
I don't see anything wrong with that at all.
Her zaman kalpten geliyor, kalpten akıyor.
I think this is worth supporting with all of our energy.
Evet, üzerinizde büyük bir şüphe olduğunu biliyorum.
It's by their fruits you will know them.
Türkiye'de olup biten karışıklıklardan ötürü bir şüphe söz konusu.
Or I think there's a Russian proverb about trust but verify.
Yani Hazreti İsa demişti ki, onları meyvelerinden tanıyacaksınız.
I trust, and I think I encourage other people to trust.
Ve ben de Chicago'da dinler arası diyaloğa müthiş bir adanmışlık olduğunu görüyorum.
And if things take a different turn, then we take a different turn. We understand that.
Farklı dinden insanları bir araya getirmeyi başarıyorlar.
But we're living in the present, and the present seems to me this is a very
Muhtaç olan insanlara yardım etmek için oluşturulmuş dünya çapında bir hareket bu.
spiritually awakened, socially responsible worldwide movement.
Eğitimde mükemmeliyeti yakalamaya dair bir adanmışlık görüyorum. Ben bunda bir yanlışlık görmüyorum.
As someone who respects Turkey and loves Turkey and has many friends in Turkey, and I care for them, it hurts to see what's happening right now in your country.
Tüm enerjimizle desteklenmeyi hak ediyorlar. Onları meyvelerinden tanıyoruz. Rusça bir atasözü vardı sanırım. Güven ama emin ol. Ben güveniyorum.
The kind of harsh division and separation and machinations and politics that are going on.
İnsanları da güvenmeye teşvik ettiğimi düşünüyorum. Eğer ki işlerin gidişatı değişirse, o zaman biz de gidişatımızı değiştirebiliriz.
They're harmful to people's perception of Turkey.
Bunun da bilincindeyiz.